Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Adamlar kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuz YouTube'a giriş ve sonrasında da antrenman videomuzu çekeceğiz. Ben Mustafa İkiz, 21 yaşındayım. Yaklaşık bir 10 yıldır sporla ilgileniyorum. İlk zamanlarda futbol ile başladım. Sonrasında bununla beraber basketbola geçtim. Boyumdan kaynaklı. Herkes basketbola başlamamı söyledi. Boyum da bu arada 2 metre. Sonrasında çok zayıf olduğum için tabiri caizse zargana diyebiliriz. Bununla beraber de başladım. Yani basketbol koçum fitness'a başlayıp kilo almamı önerdi. Onunla beraber karar verip fitness'a başladım. Sonrasında hem maçlar, basketbol maçları hem de aynı zamanda fitness'la beraber ilerledim. Sonrasında biraz kilo almaya başlayınca toparladıktan sonra kendimi çok daha iyi hissetmeye başladım ve özgüvenim de arttı dolayısıyla. Bu şekilde biraz daha fitness'a olan sevgim arttı diyebilirim. Yani fitness basketboldan biraz daha baskın geldi diyebilirim. Sonrasında işte bıraktım, maçlar oldu. Sonrasında belli bir dönem fitness'ı bıraktım. Ama yaklaşık 5 senedir de fitness'la uğraşıyorum. Son 3 senedir daha ciddi bir şekilde ilerliyorum bu süreçte. Aynı zamanda 1,5-2 senedir de Green Gym Spor Salonu'nda eğitmenlik yapıyorum.
Herkese merhabalar tekrardan. Ben Mücahit Şahin, 22 yaşındayım. 4-5 senedir fitness sporuyla uğraşıyorum. Onun öncesinde futbol hayatım vardı. Boyumun daha fazla uzamaması nedeniyle fitness'a başladım ve 4-5 senedir amatör olarak bu sporla ilgileniyorum. Birkaç aydır doğru düzgün antrenman yapamıyorum ama bu tabii ki bizim için engel değil. Tekrardan başlamaya karar verdik Mustafa ile beraber ve bu süreci sizlere aktarmaya çalışacağız. 4-5 senelik amatör bir hayatım var. Çok profesyonel değilim ama Mustafa'ya ayak uydurmaya çalışıyorum. Beraber bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu kanalı açmamızın nedeni bazı gelişimsel dönemleri size aktarmak olacak.
Size hem beslenme rutinimizi hem de antrenman rutinimizi, nasıl ilerleyeceğimizi, işte hem definasyon dönemi olsun hem bulk dönemi olsun, bu gibi süreçleri size aktarmaya çalışacağız. Kendimiz nasıl bir rutin uyguluyoruz, işte beslenme anlamında olsun, antrenman anlamında olsun, bunları size şeffaf bir şekilde aktarmaya çalışacağız. Siz neler uygulayabilirsiniz, bunları size aktarmaya çalışacağız. Bu şekilde güzel bir serüven olacağına inanıyorum. Genel olarak antrenman ağırlıklı videolar çekeceğiz. Aynı zamanda bu şekilde vlog, günlük vlog tarzında, işte beslenme challenge, hani bu şekilde değişik sizlere aynı zamanda hani sürükleyici bir video şeyimiz, sıralamamız olacak. Bu şekilde sizlerle beraber güzel bir serüven olmasını istiyoruz.
Amacımız sadece öğretici videolar değil kesinlikle. Başka konuklar da almak istiyoruz. Çünkü bizim amacımız sadece bir şeyler öğretebilmek değil. Çünkü yaşımız daha çok genç. O yüzden çok bir şey öğretebileceğimizi düşünmüyoruz. Ama kendi tecrübelerimizi size aktarmak istiyoruz. Farklı sporlar, farklı sektörler, bunları da size tanıtmak istiyoruz ve sizin de videolara dahil olmanızı hedefliyoruz aslında kanalımızda.
Antrenmanda görüşmek üzere. Haydi başlayalım. İlk bir ısınalım biraz da. Tamam.
Arkadaşlar bugün itiş antrenmanı olduğu için ilk başta öncelik olarak biraz hafif kilolarla omuzu ısındırıyoruz. Çünkü çok kolay sakatlanabilen bir kas grubu. O yüzden hafif kilolarla biraz eklemlerimize su gönderip sakatlığı biraz daha hafife indiriyoruz.
Keşke biraz da aynı hareketleri yapsak ya.
<laughs> Yapalım, sıkıntı yok.
Mustafa Hocam, uyumumuz konusunda ne düşünüyorsun?
Ne konusunda?
Uyum.
Uyumumuz mükemmel.
Partner seçimi.
<laughs> Siyahlar içerisinde mükemmel bir uyum.
Yaklaşık aramızda 30 santim falan var ama.
Evet.
Klasik her antrenmanda yaptığımız gibi önce bilekler, sonra omuz ısınmasıyla beraber antrenmanımıza hız kazandırıyoruz.
Şimdi ilk başta incline dumbbell press ile başlayacağız. Genel olarak göğüs antrenmanında eğer üst göğüs hareketi varsa genel olarak incline açıyla başlıyorum ki en çok onda efor sarf ettiğimiz için. O yüzden genel olarak incline ile başlamayı tercih ediyorum. Normalde kaç kilo gireceksem onun bir ortalama %50'siyle bir ısınma seti yapıyorum. Genel olarak ısınmalarım bu şekilde oluyor. Şuradan.
Bir set bir ısınma atalım.
Aynen.
Ondan sonra setlere başlarız.
İlk başta bir 8-10 tekrar aralığında ısınma yapıyoruz. Aynen öyle. Haydi. Çok güzel.
Evet hocam.
Şimdi bir tur daha ısınma yaptıktan sonra başlayalım artık.
Mustafa'nın ısınmaları bu arada benim normal kilolarıma eşdeğer oluyor genelde. Arkadaş biraz yüksek ısınıyor. Kütle büyük olunca.
Biraz yüksek ağırlıkların tozunu almak lazım.
Seversin.
Hoppa. Tamam. Bu arada incline açı benim göğüs için en sevdiğim açılardan birisi diyebilirim. Çünkü aynı zamanda göğsü de böyle inanılmaz derecede estetik gösterdiğini düşünüyorum. O yüzden incline açıda, yani genel olarak göğüs antrenmanlarında incline açıyı böyle genel olarak eklemeyi seviyorum antrenmanlara. Eğer siz de göğsünüzün estetik gözükmesini istiyorsanız incline açıyı unutmayın. Hadi bakalım birinci sete başlayalım. Hoppa.
Sakin ol, sakin ol.
Bravo. Hadi. Bravo. Çok güzel. Genelde beraber antrenman yaparken çok fazla destek verenler oluyor bu şekilde. Adamın son 2-3 tekrarında neredeyse partneri yapıyor diyebilirim. Bu da yani aslında siz burada biraz da bir nebze de olsa kol çalışmış oluyorsunuz. Yani bunu yapmamaya çalışın. Olabildiğince tekrarları kendisi çıkarmaya çalışsın. Artık iş çıkmadığı noktada destek atabilirsiniz. İlk setten nefes nefese kaldık. Bakalım güzel bir antrenman bekliyor bizi.
Hastalıktan çıktığım için biraz yorgunluk var.
Evet, Mücahit biraz rahatsızdı. Daha anca anca kendini toparlıyor. Bakalım.
Normalde çekimimiz bu kadar geçe kalmayacaktı. Daha erken çekmeyi düşünüyorduk. Girebilirsin.
Hadi bakalım.
Haydi Mustafa. Devam, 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 devam. Haydi.
Eyvallah.
Aferin sana.
Tamam. Hadi. Çok güzel. Tamam. Genelde incline açıdayken
Ne abi?
dirsek çok fazla açık olduğu zaman omuza çok fazla stres biniyor. O yüzden biraz daha dirsek açısını bu şekilde, yani biraz dumbbell'ları A şeklinde tutmanız omuz sağlığı açısından daha iyi olacaktır. Eğer bu şekilde dizinizde ağırlıkları çok fazla bekletiyorsanız aklınızda bir şeyler dönüyordur. Sizi çok iyi anlayabiliyorum. Haydi bakalım. Hop. Hop. Haydi. Destek.
Evet, bir tane. Bir tane, bir tane.
Haydi.
Al.
Hoppa. İşte böyle. Oh.
Antrenmanın başlarını hiç sevmem. Çünkü antrenmanın başlarında kendimizi en çok yıprattığımız yerler oluyor genelde. Mustafa'nın halinden gördüğünüz gibi. Başlarda hiçbir şey yoktu. Ama antrenmanın ortalarına doğru kendisi kızarıyor. Böyle bir hastalığı var. Ama antrenmandan da bir o kadar zevk alıyor. Evet Mustafa Hocam, antrenmanımız devam ediyor.
Evet. Şimdi ikinci hareket olarak da pec fly'dan devam edeceğiz. Hissiyat konusunda çok iyi verim aldığımı düşünüyorum açıkçası.
Bunda çok ağır giremiyoruz. İkimiz de aynı şekilde. Açış hareketi olduğu için daha çok hissiyata yönelik çalışıyoruz bunda. Peki hocam, bu iç göğüsü doldurduğu doğru mu?
Tabii ki de. Yani Mr. Olympia adamın bile yani göğüs arasını dolduramadığını, göğüs kas çizgilerini dolduramadığını bu harekette dolduruyoruz.
Evet.
Evet. <laughs> Genelde böyle saçmalıklar dönüyor.
Mustafa'nın büyük göğüslerinin sırrı bu hareket.
Tabii evet. Eğer siz de büyük göğüslere sahip olmak istiyorsanız bu hareketi es geçmeyin.
Adamda nasıl bir kol açıklığı varsa ben bununla arka omuz falan yapıyorum yani. Mustafa hocam, karşımdan çekilir misin? Moralimi bozuyorsun da.
Tabii ki, tabii ki.
Bu kadar büyük olman senin suçun değil biliyorum ama aynada
Antrenman esnasında aynaya bakmadan asla yapamıyor.
asla.
Psikolojisi bozuluyor böyle.
Bir de karşınızda 2 metrelik ortalama bir 110 kilo adam olunca insanda heves kalmıyor.
Şu an için pump geldi sayılır.
Oldu Mustafa Hocam.
Bugün bu arada tek öğün yapabildim. Normalde hep genelde iki öğün yapıp antrenmana geliyordum. Bugün bir aksaklık oldu, o yüzden
Ben Mustafa'nın antrenmanlarda göğsünün dolup dolmadığını şuradan anlarım. Bir tane kalem alırım elime genelde. Göğsünün arasına koyarım. Mustafa sıkar. Kalem düşmezse o antrenman olmuş demektir.
<laughs>
Daha tam dolmamış. Pump yerine gelmemiş. Biraz daha dolması lazım inceden. O iç tarafın dolması lazım.
bakalım, yavaştan pump gelmeye başladı. Güzel bir antrenman oluyor.
Böyle antrenmanda suratınız iki karış olmuyorsa antrenman yaptım demeyin.
Aslında hata tamamen bende. Git bir 50 kiloluk bir partner seç kendine. 70-80 kilo adamım yani, yanında birazcık sen büyük görün değil mi? Şu adamın yanındaki durumuma bakın ya. Ben çok kısa değilim aslında. 1.75 boyum var ama bu adam çok uzun.
Arkadaşlar ben de çok uzun olduğumu düşünmüyorum. İnsanlar kısa diye düşünüyorum. <laughs> Böyle bir şey.
Yani kısa boylu kızın yanındaki erkek arkadaşı gibi şu anda ya. Şu halime bakın.
Yani hastayken de çok aslında antrenman yapılması taraftar değilim. Biraz daha kendini toparladıktan sonra, vücut direnci yerine geldikten sonra antrenman yapılması daha iyi olacaktır.
Evet, hastalıktan dolayı yaklaşık 4 kilo verdim. Şu an 78 kiloyum. Normal kilom 82-83. O yüzden bir nebze kendimi boş hissediyorum. Antrenmanlarda da bir tık belli oluyor zaten. Çok terleyemiyorum ve çok doluluk alamıyorum. Ama Mustafa her zaman gibi formda.
Antrenmandayken damacanayı eksik etmiyoruz arkadaşlar. Normal şişesi yetmiyor antrenmanda.
Tamamıyla pembe adam işi bu arada. Bu tuluk falan en son anaokulunda falan kullanıyordum ben. Mustafa hala devam ediyor. Küçüklük alışkanlıklarına devam edemiyor. Kendisi benden küçük olduğu için hala atlatamamış bazı evreleri.
Yetmiyor arkadaşlar, yetmiyor. 2 metreye 2 litre su şişesi bence gayet uygun diye düşünüyorum. Herkes kendine göre yanında su şişesini taşıyor. Biz de 2 metrelik, 2 litrelik bir su şişesi taşıyoruz. Gayet iyi gidiyor şu an. Hoppa!
Hadi ikiz. Alaf'tan neyin eksik senin ikiz?
Yürü be.
Boylar aynı, kafa saç kesimi aynı, her şey aynı.
Allah hocam izindeyiz. Büyü be oğlum. Uf.
Mustafa'nın da şu anda bayağı kilo olarak eksiği var aslında. Ben kütle olarak onu 110-115 kilo civarlarında görmeye alışığım. Şu anda bir yaklaşık... Mustafa kilon kaç şu anda?
Şu an aç karnına 106 kilo civarında geliyorum.
Yani 115 civarlarına en az 9-10 kilosu var. O kiloya ulaşmasına bayağı var. Tabii bunu temiz alması lazım.
Sen kendini küçük boylu zannediyorsun da bu arkadaş nasıl olacak?
Ben kendimi kendimden kısalarla değil, kendimden uzunlarla kıyaslarım.
Aynı zamanda Selim abimiz de benim sponsorum olur. <laughs>
Ben burada araya girmek istiyorum. Bu kanal sadece Mustafa'nın değil. Bana da bir sponsorluk yoksa bu kanalda buna izin veremem.
Oo. <laughs> Ayrıca Selim abimiz de bana sponsor olduğu için üzgün bir durumda. Çünkü bana malzeme yetiremiyor. Neredeyse onu sömürdüm diyebilirim yani. Şimdi son setimizi yapacağız. Hoppa. Bunlar hep pre-workout'un verdiği etkiler diyebiliriz. Hoppa. Ya ben de diyorum neden bu kadar boş geliyor? <laughs> Meğerse kilo düşükmüş.
Ya çok şakacı bir çocuksun sen ya.
Hoppa. Şimdi biraz hissetmeye başladım işte.
Hadi bakalım. Up. Come on.
Son set. Artık sıkıldık bu hareketten de.
Çok güzel. Bravo. Agresif, agresif. Hop. Geldi. Geldi, geldi, geldi. Sen de, sen de. Hop. Eyvallah.
Sağ.
Çok güzel. Negatif. Negatif önemli. Bravo.
Oo.
Çok güzel.
Mustafa Hocam, korse hakkında ne düşünüyorsun? Sen böyle şeylere karşısın genel olarak.
Yani ben korse hakkında, korse takan adamlar hakkında ılık olduğunu düşünüyorum. Yani anca bunu ılık insanlar takar.
Mustafa'nın lakabı bu arada pembe adamdır. Bunu diyen adama bak. Elinde sulukla geziyor.
Yani ben korseye çok fazla inanmıyorum. Yani ilk öncelik diyet, sonra kardiyo, ağırlık antrenmanı. Yani tabii ki de belli bir ölçüde işe yaradığını düşünüyorum ama genelde ılık insanların işi olduğunu düşünüyorum.
Diyetten bahseden adamın formuna bir bakın isterseniz. Tişörtünü çıkarmayabilir.
Arkadaşlar bu göğüs çeneye değecek. Başka yolu yok. Hoppa. Ah.
Ne çalışıyorsun?
Göğüs. Biraz düşürelim, ağır gelmiş olabilir.
Evet. Ben ayakta çok yapmayı sevmiyorum bu hareketi. Eğilerek daha hissiyatlı olduğunu düşünüyorum.
Arkadaşlar bu arada dediği gibi bu şekilde eğildiği zaman hareket mesafesi ister istemez daha fazla uzuyor. Özellikle yani benim gibi uzun boyluysanız bu şekilde eğilmek hatta daha iyi olabilir sizin açınızdan. Çünkü normalde kabloyu bıraktığınız zaman temas edebiliyor ağırlık tekrar. Tam göğüse hissetmeden tekrar basmak zorunda kalıyorsunuz. O yüzden bu şekilde de tavsiye ediyorum. Bu şekilde de seviyorum açıkçası. Birisi. Aynı zamanda Mücahit de ben de çok seviyorum bu hareketi.
Sanki birazcık beslenme lazım gibi.
Yavaş yavaş da olacak.
Aynen öyle.
İkimizin de çok fazla eksiği var bu arada. Zaten bunların hepsini teker teker bahsedeceğiz. Yavaş yavaş hepsine.
Fazla ıkınma Mustafa. Zorlama. Çok güzelsin.
Hocam bu şekilde göğüslere sahip olmak için ne yapmalıyız?
Sadece takip et.
Sadece takip ediyoruz. Güzel, güzel, bravo, bravo, geldi. Bravo. İşte arkadaşlar son tekrarlar bu şekilde olmalı. Ancak bu şekilde gelişebilirsiniz.
Şey mi bu ya?
<laughs> Flörtür.
Flörtlerin arkasındaki şeyler mi?
Biz arkadaşlar partnerimizle bu şekilde yapıyoruz.
Ben ışığı alamıyorum bir tık daha dur.
Tabii ki. Parmak ucu yapayım da biraz daha boyum uzun çıksın.
Ya adamın kafası benim üstümden çıkıyor resmen ya.
Şimdi triceps'e geçtik arkadaşlar.
Mustafa, arkana hiç bakmaz mısın?
Evet, arkanızı her zaman arkadaşlar güvenebileceğiniz kişilere emanet edin. Çok da şey yapmayın. İlk hareket triceps pushdown'la başlıyoruz. En sevdiğim hareketlerden birisi diyebilirim. Hadi bakalım. Hop. Negatif. Hoppa.
Ya çekil şuradan, şovu bırak. Kameralar oynuyorsun anca. Hissiyat varsa bitmiştir. Anca şov. Kollarım bir tık antrenmandayken titriyor olabilir. 2 gündür hastalığımdan dolayı bir şey yiyemiyorum. Bu yüzden fazla enerjim yok. Bu da otomatikmen zaten antrenmanda verimimi düşürüyor ve kaslarımın titremesine mecal veriyor.
Arkadaşlar bahaneye gerek yok. Basın. Oh. Oh.
Mustafa Hocam. Hep senin mi bunların Mustafa Hocam?
Evet. Arkadaşlar lens takıyorsunuz. Bu şekilde kollara sahip oluyorsunuz. Bu arada triceps kolun %60'lık kısmını kaplıyor. O yüzden kolunuzun size büyük gözükmesini istiyorsanız triceps'e önem verin. Bravo, bravo.
Mustafa salonumuzda çok popüler bir arkadaş olduğu için geçen herkes ona selam vermek zorunda. Yoksa üyeliğini sildiriyor arkadaş.
<laughs> Arkadaşlar boy uzun olunca kolunuz ne kadar büyük olursa olsun böyle çok küçük duruyor. Doldurması gerçekten inanılmaz zor. Ben uzun boylu arkadaşların <laughs> anlayacağını düşünüyorum.
Mustafa ile beraber bu videodan sonra diyete girmeyi düşünüyoruz zaten. Artı artık yememize de dikkat edeceğiz. Yani şu an hem de deri kalitesi açısından ikimiz de çok kötüyüz. Birazcık diyet ve birazcık karbonhidrat arttırarak formlarımızı düzeltmeyi düşünüyoruz. En az 5'er kilo eksiğimiz var şu anda. Kaç video sonra antrenmanlarımız daha verimli geçecektir. Ve tabii ki formumuz da ona göre gelecektir. Farklı videolar çekmeye başlayacağız.
Geliyor gelmekte olan arkadaşlar. Tricepsler at nalı gibi olana kadar devam.
Evet, senin neren küçük peki? Evet arkadaşlar, videonun konusu şu anda bu. Yorumlara herkesi bekliyorum. Mustafa'nın neyi küçük? Neden küçük adamlar bu kanalın adı? Benim boy. Ama Mustafa'nın ne olduğunu siz düşünün.
Evet. Arkadaşlar bu konuya geçelim diye düşünüyorum. Aynı zamanda videoları da beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Mustafa Hocam, evet, cevabını verdim mi sorumun?
Yok, sorunun cevabını veremiyorum arkadaşlar.
Yorumlardan buluşalım o zaman.
<laughs> Yorumlarda buluşalım diyorum. Ben hiçbir zaman hiçbir bölgemi pump olmadan çıkarmam.
Formum kötü değil, formum kötü desene sen ona. Bahaneye yer yok kardeşim.
Aynen yer yok. En son bir poz rutin de yapalım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir pump çıkmış ortaya.
Küçük adam iş ya.
Arkadaşlar yavaş yavaş formunda.
Mustafa Hocam senin ışığın daha iyi sanki ya.
Evet, ışık önemli arkadaşlar. Bu iş illüzyon işi, ne olursa olsun.
Tamam, kolların zaten daha büyük de. <laughs> Işığı var, ben alsaydım Mustafa Hocam. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bize destekleriniz çok önemli. Sizin istediğiniz içerikleri çekmeye çalışacağız. Bizimle kalın. Hepinize iyi günler.
Şimdi antrenman sonrası öğünümü yiyeceğim. Pilav ve tavuk var antrenman sonrası öğünümde. Güzel bir antrenman olduğunu düşünüyorum. Partnerimle güzel bir antrenman çıkardık.
Güzel bir antrenman geçirdik. Isınma turlarıydı. Daha güzel antrenmanlar gelecek tabii ki. Antrenmanımız birazcık kısa sürdü. Ama ısınma için gayet yeterliydi. Bugünümüz bu şekilde bitti. Küçük Adamlar kanalına abone olursanız çok seviniriz. Kanalımıza abone olup videoya beğeni atmayı unutmayın lütfen.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.